Hepimiz kabirlerimizden kalkacağız. Vallahi kalkacağız, billahi kalkacağız. Ya hocam toprağın altında kalırsak halimiz nice olur? Seni toprağın altında bırakmayacağını Allah vaat ediyor Celle Celaluhu. Herkes kalkacak. Aile mezarlığı, aynı yerdeyiz. Çocuk, çoluk. Evet. Ve nüfiha fis-sur. Sur üfürülünce hop yarılıyor toprak. Hop kalktın, tak kalktın. Oğlun, kızın, eşin. Fela ensabe beynehum yevme izin ve la yetesâelûn. O gün öyle bir dehşetli gün ki kimse kimsenin halini sormuyor. Herkes kendi derdine düşmüş yani. Akıbetim ne olacak? Halim ne olacak? Arkadaşlar, o gün melekler görülecek. İşi organize eden meleklerdir. Tetelakka ümül melaiketu buyuruyor. Müminleri de melekler karşılıyor. Müminlerin kardeşlerim abdest azaları öyle parlıyor ki şu secde yerleri ortalığı aydınlatıyor. Sen farkında değilsin. O korku sende de var ama. Melek diyor ki sen niye korkuyorsun? Sen şöyle buyur. Şöyle buyur. Bak Peygamberimiz oradadır. Sen o gün anlayacaksın. İbadeti, inancı, imanı neymiş ya Allah Allah. O gün anlayacaksın.